Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize günaydınlar. 11. günün sabahında yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, kuşumuzu bugün kuşun içinden kaldıracağız. Bir kanadını aç Yusuf hocam, bir bakalım. Kanat açma durumu nasıl durumda? Bakın bu tarafta bir mercimek tanesi kadar kalmış. Uça uça bu tarafı bitirdi. Bu tarafa bakalım. Bu taraf hala bayağı bir
Az kalmış.
Hala var, hala var. Bu taraf hala var. Görüyorsunuz, evet.
Kabuk tutmuş.
Kabuk tutmuş yine tabi. Hele bakalım kuşun içinden nasıl performans sergileyecek bugün. Hep beraber bir izleyip görelim arkadaşlar. Kuştan biraz ayır, ondan sonra diğer kuşlar kalmasın. Heh. 2, 3. Evet. 3 taklalı bir kalkış sergiledi. Saat kaç? Saat 8'i 47 geçiyor. Bugün 7 dakika geç kaldık ama bugün havada kapalı, bayağı bir soğuk. Bakalım ki bugünkü performansı nasıl olacak. Ateşimizi yaktık. Evet. İyi oturup izleyelim bakalım nasıl bir şey sunacak bize bugün. Aferin sana.
Yürü. Zaten ciğer.
Aferin sana.
Akıl büyük ya bu.
Kanatmış. Bir şey olmaz, kanatmışsa da kurutur. Kuş inişe geldi, inemedi arkadaşlar. Döndü, tekrardan saldırdı.
Ve geldi indi. Saat kaç?
Tam bir saat oldu.
Evet arkadaşlar, kuşumuz bugün kanadını kanatmıştı. Bir 10 tanenin üzeri de çalıştı. Fakat bir saat gezdi kuş bugün. Yani normal, bugün hava kapalı, kuşun uçmaması gayet doğal. Yani 10 gün, 11 gün boyunca full 2 saatin üzeri uçum sergiledi. Bugün saatini doldurdu. Gelip indi. Güzel atımlar da yaptı. Çöktüğü mesafeler de oldu. Es geçişlerini binalara minalara denk geldi. Kendini kurtaramadı diye oralara çekildi. Yani performansı gün geçtikçe alçalma adına yani üstüne koyuyor. Bir kanadını kuruttuktan sonra seyri daha güzel olacak. Aşama aşama hepsini elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Biz de ne varsa ortadadır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün bir saat uçtu. Onu da geldi. Taklalı bir şekilde yerine indi. Kayıt altına aldık. Aşama aşama hepsini göreceğiz kuşun ne yaptığını. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.